Enbursa.com'dan mutlu günler diliyorum. Sporda Bugün programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün önemli bir konu ağırlıyoruz. Bursaspor Başkanı Sayın Mesut Mestan'la birlikteyiz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle zor bir süreçten geçiyoruz. Tüm dünya olarak, tüm ülke olarak oldukça kritik bir dönemden geçiyoruz. Sporu da futbolda bu süreç oldukça etkiledi. Siz de takım da şu an tatilde diyelim, ertelemede. Nasıl geçiyor bu süreç? Öncelikle Sayın Başkanım öyle başlayalım.
Şimdi öncelikle tüm dünyaya geçmiş olsun diliyorum. Çünkü inan ki bütün dünyanın beklemediği bir salgınla karşı karşıyayız. Tabii ki bizim hayatımızda futbol önemli ama insan sağlığı kadar önemli değil. Özellikle de bu son zamanlarda Sağlık Bakanımızın ve sağlık çalışanlarımızı gördükten sonra sağlığımızın ne kadar çok daha değerli olduğunu, nefes aldığımızın ne kadar çok değerli olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu süreçte de dediğiniz gibi futbol, iş insanlarının çalışamadığı gibi futbol kulüpleri de şu an biz de tatildeyiz. Bütün dünya sağlığına kavuşmaya çalışıyor. İnşallah bu süreci bütün insanlık olarak hem dünya insanı olarak hem de Türkiye olarak, ülke olarak, Bursa olarak en az şekilde atlatırız. Çok görünmeyen bir salgın bu.
Evet.
İnşallah sevdiklerimize ve bütün insanlara da şifa diliyorum. İnşallah kısa süreçte de bunu güzel bir şekilde atlatırız. Dediğiniz gibi tatil ettik. En son Keçiören maçına gidecektik. O günü seyahat etmeden, yola çıkmadan önce Futbol Federasyonu'nun aldığı bir kararla ligler ertelendi şimdilik.
Evet.
Önümüzdeki süreçte de takip ediyoruz tabii ki FIFA'nın aldığı bazı kararlar var. Yaptırımlar yok ama tavsiye niteliğinde kararlar var. Futbol Federasyonumuzun ve Bilim Kurulu'nun görüşlerini bekliyoruz. Onlar bizim için önemli. Futbol Federasyonu'nun alacağı karar önemli. Futbolcularımız dolayısıyla şu an herkes evlerinde antrenmanlarını günlük yapıyorlar. Hazır olmaya çalışıyorlar. Süreci böyle geçiyoruz ama siz de takdir edersiniz ki evde yapılan antrenmanın da belirli bir performansı var. Çok verimli olmasa da yine de zinde kalmaya çalışılıyor. Biz de normal rutin hayatımızı mümkün olduğu kadar evden çıkmamaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde de bunu atlatmaya çalışıyoruz.
Sayın Başkanım, zor bir süreç. Liglerle de alakalı çok çeşitli görüşler var. Teknik adamlar, başkanlar, yöneticiler çeşitli ifadeler kullanıyor. Kimisi ligler oynanmasın diyor, kimisi tescil edilsin diyor, kimisi Daha farklı tarihlerde oynansın diyor. Sizin görüşünüz nasıl bu konuda? Yani ne olur bundan sonraki süreçte?
Şimdi tabii geleceği kestiremiyorsunuz. Bunu bizim ülkemizin büyüklerinin, Futbol Federasyonumuzun, Sağlık Bakanımızın, Bilim Kurulu'nun vereceği bir karar. Bu karara da tabii ki hem biz hem de diğer kulüplerin uyacağı kesin.
Evet.
Tabii ki herkesin bir fikri var ama şu an ülkenin gündeminde zaten çok zorluklar yaşanıyor. Biz mesela bugüne kadar çok fazla açıklama yapmadık ki ülke gündeminde germemek adına.
Evet.
Çünkü burada önemli olan şu an az önce de dediğim gibi sağlık çalışanların halini gördüğünüzde çok futbol konuşasınız gelmiyor.
Evet.
Federasyonun aldığı karar oynama yönündeyse biz oynamayı arzu ederiz. Tescil yönündeyse ona da saygı duyarız. Ama tabii ki her zaman futbol oynamak isteriz. Çünkü bu temaşa bir oyun. Seyircisiz oynamak, son maçımızı seyircisiz oynadık biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Seyircisiz bunu futbolcu da zevk almıyor. Futbol severler de zevk almıyor. Taraftarımız da bütün takımların taraftarları, sadece bizim değil. Bütün takımların taraftarları da keyif almıyor. Basın da keyif almıyor. Seyircili oynamak isteriz tabii ki oynanacaksa da. Ama dediğim gibi öncelikle sağlık tabii ki. İnsanların sağlığı tehlikedeyse ve huzur içinde değilse de futbol müsabakalarının oynanamayacağı görüşünü düşünüyoruz. Tabii ki bunu bilim adamlarının, uzmanlarının çözeceği ya da karar vereceği bir konu. Tabii ki biz oynama yönündeyse biz oynamak isteriz. Tescil edilecekse de tescil edilmesi yönünde. Çünkü şu an insanlık adına verilecek bütün kararlara Bursaspor Kulübü olarak biz saygı duymak zorundayız.
Sayın Başkanım, bu erteleme kararı olmadan önce ligin bitimine 6 hafta kalmıştı. 6 maç kalmıştı diyelim. Bu zamana kadar inişler çıkışlar yaşadı Bursaspor. 3 puanı silindi. Çeşitli sıkıntılarla boğuştu. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizin gözünüzde Bursaspor'un 28 haftalık süreci nasıl geçti?
Şimdi biz göreve geldik, siz de spor adamısınız. Yıllardır spor camiasının içindesiniz. Hatta Bursaspor'un da içindesiniz.
Evet.
Baktığınızda biz göreve geldiğimizde zor bir süreçte geldiğimizi biliyoruz.
Evet.
Hatta istemediğimiz birlikte de olduğumuzu biliyoruz. Ama istesek de istemesek de bu ligin bir gerçekleri var. Süper Lig gibi değil. Farklı bir dinamikleri var. Farklı prosedürleri var. Bursaspor şampiyon olmuş 5 kulüpten birisi. İsteme istemeye de olsa bu sezonu oynamaya çalışıyoruz. Ve şu anki gelinen süreçte de ilk baştan biliyorsunuz tahta yaklaşık bir yıldır kapalıydı.
Evet. Evet.
Devre arası transfer yapılamamıştı. Bir huzursuzluk vardı. Hatta şöyle bir görüş de vardı. Hem Bursa içi hem Bursa dışında. Bu takım buradan da bir alt lige düşer diye. Bunu bekliyordu insanlar. Biz Allah çok şükür Rabbim bize yardım etti. Hem futbol kamuoyu hem sevenlerimiz hem Bursaspor'u sevenler. Biz takımı kurduk. Bursa'ya da yakışan oyuncuları da aldık.
Tabii ki bu süreçte bu ligi çok iyi bilmediğimiz için inişlerimiz çıkışlarımız oldu. Şu an baktığınızda istemediğimiz daha fazla puanlar da alabilirdik. Tabii ki bazı şanssız maçlar oynadık. Onu da hep birlikte spor kamuoyu da gördü. Aldığımız puanlar çok Bursaspor'a yakışan bir puan değil ama çok kötü bir yerde de değiliz. İşte ikinciyle aramızda bir puan var. Şanssız maçlar oynuyoruz. Bu biraz da yükümüzün ağırlığından kaynaklanıyor. Bir an önce biz şampiyon olalım ya da işte Süper Lig'e çıkalım hedasıyla hummalı çalışıyoruz. Bu süreçte de tabii ufak tefek hatalarımız da oluyor bu ligde. Ama şu an baktığınızda da ikinciyle de bir puanımız var. Kalan 6 maçımız var. O kalan 6 maçımızı alacak güçte ve kapasitedeki oyuncularımız var. Hepsi tecrübeli. Daha önceden oynadığı takımlarda bir üst lige, Süper Lig'e çıkarmış oyuncular var. İbrahim Üzülmez teknik direktörümüz son 2 yıldır biliyorsun Gençler Birliği'ni çıkardı. Çaykur Rize'yi çıkardı. Bu ligin tecrübelisi. Gerçi o da şanssız birkaç maç yaşadık ama bunları telafi edecek gücümüz var, kadromuz var. En azından şehir dinamiklerimiz var. İş insanlarımız olsun, taraftarımız olsun, medya camiamız olsun. Herkesin desteğiyle biz bir büyük aileyiz. Zaman zaman ufak tefek inişlerimiz, çıkışlarımız, fikir ayrılıklarımız olabilir ama nihayetinde hepimizin hizmet ettiği tek bir yer var, o da Bursaspor.
Başkanım, Boluspor maçından sonra kamuoyuna yansıyan bir olay vardı. Özer Hurmacı ve Anıl Karayel'in kadro dışı bırakılacağı yönünde. Hatta teknik direktör İbrahim Üzülmez de ikinci bir seçenek olarak hoca ile yolların ayrılacağı yönündeydi. Siz her iki tarafı bizim bildiğimiz kadarıyla birleştirme taraftarı oldunuz. Neler yaşandı bu süreçte?
Şimdi bir şeyi yıkmak çok kolay ama yapmak çok zordur.
Evet.
Bazen liderlerin daha serin kanlı, daha sakin olması, camiayı bir arada tutması, teknik ekip olsun, futbolcular olsun, yönetim olsun. Bu iş tabii ki liderlere düşüyor. Burada önemli olan bizim hepimizin, teknik direktörün de amacı Bursaspor'u Süper Lig'e çıkarmak, futbolcuların da amacı birinci Süper Lig'e çıkarmak, yönetimin de amacı, hatta kulüp çalışanların da herkesin amacı Süper Lig'e çıkarmak. Fikir ayrılıkları olabilir. Önemli olan onları derinleştirmeden çözmek. Biz de aile içinde ufak tefek şeyler olabilir. O da çok küçük bir olaydı.
Hallettiniz mi Sayın Başkanım?
Çok büyütürseniz çok büyük olay olurdu.
Evet.
Ama anlayışla bakarsanız, bir şeyi çözüm yoluna giderseniz bakarsınız çok büyük bir gördüğünüz olay bile çok küçük gibi gelebilir. Ve şu anda da teknik ekibimiz olsun, futbolcularımız olsun, yönetimimiz olsun, Süper Lig'e çıkmak için elimizden gelen var gücümüzle çalışmaya çalışıyoruz.
Sayın Başkan, mali tablo sürekli konuşuluyor. Bursaspor'un ne kadar zor durumda olduğunu herkes biliyor. 7'den 70'e. Yani ne durumdayız biz şu anda? Yani futbolculara Ödeyebiliyor muyuz? Kaç ay geriden gidiyoruz? Çok ciddi bir, şu an bu sezonluk alakalı çok ciddi bir sıkıntı var mı ortada?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sıkıntımız var tabii ki. Ama bunu tabii ki konuşarak, karşılıklı konuşarak, anlaşarak çözebiliyoruz. Sezon başında transfer ettiğimiz bütün oyuncular, kulübün gerçeklerini biz anlattık.
Evet.
Onlar da zaten kamuoyundan yaklaşık biliyorlardı. Biz de her şeyle anlattık. Herkes bu şartlarda Bursaspor'da futbol oynamayı kabul etti ve makul ücretlerle transferlerimizi gerçekleştirdik. Biliyorsunuz sezon başında bizim elimizde 4 tane oyuncu kaldı geçen seneden.
Evet.
Diğerlerinin bir kısmı kiralıktı. Birkaç tanesi serbest kaldı. Birkaç tanesini de ikna ettik. Kulübümüze gelir kazandırdık sataraktan. Çünkü baktığınızda oyuncuların %95'i federasyona müracaat etmişti. Serbest kalmak üzereydiler. Sağ olsunlar çoğu tabii ki anlayış gösterdi. Anlayış göstermeyen bir iki futbolcumuz da kendileri feshetti gitti. Bu neticeyle de biz tabii ki kulübe bir gelir elde ettik. Baktığınızda geldiğimizde otobüsümüz yoktu. İcradaydı biliyorsunuz.
Evet.
Elektriklerimiz kesikti. Personel maaşına gelince de zaten personelimiz de hep geriden geliyordu. Tabii ki bu ben sezon başında böyle şeyleri konuşamadım. Konuşmamamın da tek sebebi zaten kaos içinde olan bir camia, umutsuz olan bir camiamız vardı. Bunları Bursa'mızı germemek adına, taraftarlarımızı, camiamızı germemek adına bunları çok ben gündeme getirmedim. Biz kendimiz çözmeye çalıştık. Çok şükür de çoğunu çözdük. Hacizli bir sürü mallarımız vardı. Onları geriye aldık. Baktığınızda personelimizin dediği gibi çok mutlu edemesek de en azından geriden de gitsek yine kısmen 7-8 aylık maaşlarını ödedik. Futbolcularımızın bütün primlerini ödedik. Onların sözünü verdik. Çünkü hiç primini sarkıtmadık. Bizim ligimizde şu an baktığınızda prim borcu olan bir sürü kulüp var.
Evet.
Bizim futbolcularımızda prim borcumuz yok. En azından biz şampiyon olduğumuz senede de ben maaş verememiştik. Futbolcuların ama bütün galibiyet primlerini vermiştik. Onlar da günlük hayatlarını öyle devam etmişlerdi. Aynısını bu sene imkansızlıktan da olsa bunları yapmaya çalışıyoruz. Burada tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize, Hakan Çavuşoğlu Sayın Bakanımıza, Ticaret ve Sanayi Odamız İbrahim Burkay'a, taraftarlarımıza, SMS kampanyasına katılan taraftarlarımıza, sponsorlarımıza, loca alan ilçe belediyelerimize hepsine göz ardı etmemek lazım. Hepsine de teşekkür etmek lazım. Bu görev sadece bizim görevimiz değil. Bursaspor, Bursa'nın bir markası. Biz seçildiğimiz günden beri bu markaya zarar vermemek ve daha yukarılara çıkarmak için elimizin verdiğince çalışıyoruz. Tabii ki desteklerimiz sayesinde de çalışıyoruz. Destek verenler sayesinde de çalışıyoruz. Birlikte olduğumuzda da neler başardığımızı 2009-2010 sezonunda gördük ama o sezondan sonra da buralara düşmek tabii ki hiçbirimizin hak etmediği bir şey. İnşallah bu süreçten sonra da bir daha son oynadığımız birincilik olur. Bundan sonra sürekli evimiz olan Süper Lig'de mücadele ederiz.
Sayın Başkan, biraz önce personel maaşlarından da bahsettiniz. Bu konuda ben de yazılar yazdım. Size eleştirilerimi de getirmiştim. Nedir bu konuda son durum? Yani personelin çok ciddi bir sıkıntıda olduğunu da biliyoruz. Ne yapacaksınız bu konuda? Öyle söyleyeyim.
Şunu çok açık ve net söyleyeyim. Personelimiz çok sıkıntılı durumda değil. Tabii ki alacakları alın teridir. Her zaman haklarıdır. Biz zor durumda olanlara her zaman yardım ediyoruz. Tabii bu süreçte de yine maaş verilecek. Baktığınızda İstanbul kulüpleri de 5-6 aydır maaş dağıtmıyor ama hiçbirisi gündeme getirmiyor. Maalesef bizim Bursa'mızda gündeme geliyor ve bu durumdan ben şu durumda şöyle bir şekilde rahatsızım. Alacakları isteme konusunda değil. Tabii ki alacaklarını isteyecekler alın teridir ama Bursaspor Kulübü'nün de çok böyle bu konularla gündeme gelmesini çok arzu etmiyorum.
Evet.
Yani İstanbul kulüplerinin baktığınızda dediğim gibi isim vermeyeceğim spor kulüplerini, siz de biliyorsunuzdur. 5-6 aydır maaşı alamıyorlar ama baktığınızda ne sosyal medyada ya da ne yazılı ne görsel medyada hiç kimse konuşmuyor. Ve onların daha fazla borçları var. Biz tabii ki biliyorsunuz ekonomik tasarrufa da gittik sezon başında. Bazı çalışanlarımıza yollarımızı istemeyerek de olsa ayırmak zorunda kaldık. Biz onların da çoğunun maaşlarını ödedik. Çok küçük kısmı var son iş akdi feshedilenden. Onları da ödeyeceğiz inşallah. Biz onlar nasılsa işten ayrıldı diye maaşını ödememezlik etmedik. Onlarınkini de ödedik. Keşke olsa da kulüp onlardan alacaklı olsa. Yani bu sıkıntılı süreçte sadece biz değil, çalışanlarımız da fedakarlık yapıyor, futbolcularımız da yapıyor. Bu iş el birliğiyle Bursaspor'umuzu Süper Lig'e çıkarıp seneye inşallah herkes de mutlu olur.
Başkanım bu konuda çok konuşulduğu için soruyorum. Yönetici katkısı anlamında ne yaptınız bugüne kadar?
Şimdi ben o rakamları söylemiyorum.
Evet.
Benimle alakalı. Şöyle söyleyeyim. Kendime ait olan, yani kendimle alakalı konuşayım. Yönetim kurulumuz olsun.
Evet.
Gerektiğinden fazlasını yaptığımızı düşünüyorum. Bugüne kadar geçmiş yıllarda baktığınızda da çok böyle başkan katkıları göremezsiniz.
Evet.
Şimdi bizim Bursa'da maalesef işte yöneticiler ne verdi? Bu bence bunu şey algılıyorum ben. Şundan dolayı algılıyorum. İnsanların yardım etmemek adına böyle bir şeyler ürettiklerini düşünüyorum. Şimdi ben isim saymak istemiyorum. Geçmiş yıllarda başkanlara bakarsanız bir kuruş başkan para vermeyip de ama kulübü çok güzel idare etmiştir. Bizden önceki başkan da mesela çok para vermiştir. Ama istemeyerek de olsa kulüpte bazı işler iyi gitmedi. Önemli olan burada tabii ki sıkıştığında başkan ve yönetim para verecek. Ondan yana bir söylemim yok. Çünkü eğer bir başkansınız, yönetim kurulunda da geldiyseniz elinize cebinize atacaksınız. Öyle sıkıştığında atmak zorundasınız.
Evet.
Hep para istemek de olmaz bu iş. Ya da hep bir başkalarından katkı beklemek de olmaz.
Evet.
Ben o taraftayım. Yani ben bir başkan da olursa, yönetim kurulu da olursa onun da hakkını da vermek lazım. Ama önemli olan çok vermek değil, Kulübü idare etmek. Keşke kendi imkanları yönetilseydi de kulübün bugün 450 milyon lira borcu olmasaydı. İşte biliyorsunuz geçmiş başkanın ne kadar alacağını biliyorsunuz. Kimse cebinden Bursaspor Kulübü'ne bağış yapmıyor. Borç veriyor. Borç alıyor. Yani ne zaman alır Allah bilir. Kulüp inşallah düzelir. En kısa sürede de onun borcu da ödenir. Alacağı da alır kulüpten.
Başkanım birçok teknik adamla, futbolcuyla veya eski yöneticiyle Bursaspor'un bir sürü davası da vardı. Bunların çoğunu işte Mayıs ayı, Haziran ayı, Temmuz ayı ertelendi. Nedir bu konularda son durum? Yani Bursaspor'u bu anlamda zorlayan var mı?
Biz sezon başına geldiğimizden beri zorlayanlar vardı. Bazılarına ödemelerini de yaptık. Bazılarına çünkü kulübün bütçesi belli. Çok hepsini, şunu bir kere net söylemek istiyorum.
Evet.
Kulübün 10 yıllık borcunu bir yılda, 2 yılda ödeyemezsiniz. Ya da kulübün 10 yıllık borcunu bizim ödeme şansımız yok. Ya da çözme şansımız yok. Kulüp buradan kurtulup Süper Lig'e çıkarsa herkes alacağını sırayla alır ve kulüp de öz sermayesinde dönerse çok katkı sağlan, yani çok katkıyı gerek kalmaz. Sponsorluk olsun, kombine gelirimiz olsun, federasyondan olan gelir, yayın kuruluşundan olan gelirler olsun. Bunlarla kulübün bütçesini oluşturup yürütmek lazım. Şu anda da ben bunu her zaman söylüyorum. Bizim takımımız şu anki bütçesi 25-30 milyon lira civarında. Yani bu rakamlara da takım kurabilirsiniz.
Evet.
Belki Süper Lig'de olsanız birkaç milyon daha fazla harcayabilirsiniz. Ama kulübün gelir dengesine göre takım kurarsanız hem sürekli Bursa'dan, Bursalı iş insanlarından, taraftardan hem insanları rahatsız etmezsiniz. Hem de insanlar gönül rızasıyla rahat rahat maaşlara da gelir, kulüp binasına da gelir, her yere gelir. Şu an tamamen bu yıl veya birkaç yıldır diyeyim, bu yılda demeyeyim, birkaç yıldır hep isteyen Bursaspor var ve bu da artık insanları bıktırmış. Bizimle alakalı değil. Yani şimdi biz geldik yönetime, biz sıfır bütçeyle gidiyoruz. Bunu sezon başından da söylüyorum.
Evet.
Ayıp da değil, gerçekleri de söylüyorum. Allah çok şükür FIFA olaylarımızdan bu sene korkuyorduk. Onları çok şükür işte görüyorsunuz komşu takımı bir eksi 6 puan daha aldı.
Evet. Evet.
Biz bugüne kadar bunların Allah çok şükür 3 puan haricinde herhangi bir ceza almadık. Alacağımız gibi de görünmüyor. Onları da siz sormadan ben söyleyeyim.
Evet.
Oraları da çözdük. Hem lobimizle hem de kişisel becerimizle hem de siyasilerimiz de olsun, iş insanlarımız da olsun. Oraları da şu an Bursaspor'un yakışan bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Çok şükür bir 8-9-10 aydır da böyle bir sıkıntı yaşamadık. Dediğim gibi komşu takımı gördüğünüzde 12 puan aldı. Bir de eksi 3, 15 puan aldı. Bunlar Bursaspor'un da başına gelebilirdi. Çünkü borçlarımız bizim çok küçük borçlar yok. Ve hepsi de vadesi gelen borçlardı. Çünkü öyle bir şey ki biz kulübü devraldığımızda bütün borçların vadesi gelmişti. Uzun vade olsa ödersiniz. Ama hepsi yakın vadeydi.
Kısa vade.
Yayıncı kuruluşun bir açıklaması da oldu Sayın Başkanım. Bu konuda TFF 1. Lig kulüplerinin ortak bir açıklaması da oldu yanılmıyorsam. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu maddi anlamda?
Evet. Şimdi dün akşam yayınlandı. Evet, bizim Birinci Lig Kulüpler Birliği dün akşam böyle bir karar aldı.
Evet.
Yayıncı kuruluşla ilgili böyle bir açıklama yapıldı. Tabii ki yayıncı kuruluş da şu an dediğim gibi Türkiye'de bütün iş insanları olsun, fabrikalar olsun, restoranlar olsun, bütün işler şu an durdu.
Evet.
Tabii ki böyle kimse planlamıyordu. Herkes gelecek paraya göre planlama yapıyordu. Bunda tabii ki dediğin gibi bütün kulüpler mağdur, futbolcular mağdur, çalışanlar mağdur. Şu an baktığımızda biz kulüp olarak kısa çalışma ödeneğine başvurduk. Ayın 19'undan beri bizim de personelimiz şu an izindeler. Ama bu dediğim gibi ülkenin sıkıntısı, dünyanın sıkıntısı. Bu süreçlerde de sabırlı olmak lazım. Ülkemize, devletimize güvenmek lazım. Sonuçta önemli olan dediğim gibi her zaman sağlık. Allah sağlık nasip etsin herkese. Sağlık olmayınca paranın da hiçbir işe yaramadığını bu virüsten sonra gördük. Görüyorsunuz zenginler de hasta oluyor. Parası olan insanlar da hasta oluyor. Parası olmayanlar da hasta oluyor. Hastaneye düştüğünüzde de hepimize aynı muamele yapılıyor. Onun için dediğimiz gibi önce nefes aldığımız ülkemizi, insanlarımıza, ülkemize ve sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Tabii ki futbol da olacak, işler de olacak, dediğin gibi her şey olacak ama işin başı dediğimiz gibi önce sağlık.
Başkanım, bu sene Bursaspor'un hakemlerden yana da oldukça canı yandı. Yani burada çok maç sayabiliriz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Ne gibi hamleler yaptınız?
Şimdi dediğim, biliyorsunuz ceza da aldım konuşmaktan.
Evet, evet.
Şimdi önemli olan biz federasyonla da olsun, federasyonda olsun, bütün kulüplerde olsun aynı gemideyiz. İnsanlar hataları yapabilir. Ben onların hepsini kasıtlı olarak görmüyorum. İnsan hatası olarak görüyorum ama uyarılarımızı da tabii ki yaptık. Federasyon başkanımıza yaptık, MHK başkanımıza da yaptık. Uyarılarımız derken en azından derdimizi anlatabildik. İşte canımızın yandığını söyledik. Tabii ki hata olabilir ama bu hatalar bize fazla puan kaybettirdi. Bir hayli de oldu. Bu ligler böyle. Sonuçta sadece bize değil diğer takımlara da yapıldı ama bize biraz daha fazla denk geldi diyeyim ben bunlara. Ama olsun, biz bunları çözecek güçteydik ve bir sürü maçı da biliyorsunuz 90. dakikada olsa çevirdik. Kazanamayacağımız ya da ortada olan maçları da kazandık. Takımımız iyi mücadele etti. Özellikle de son 10-15 maçtır gayet iyi mücadele ediyoruz. Bunun yanında tabii ki genç oyuncular da kazandık. Aslında baktığınızda bizim şu an ne diyeyim, Bursaspor'un sermayesi de oldu. Yani Vakıfköy patentli şu an nereden baksanız 7-8 tane oyuncumuz var.
Evet.
Bu gelecek sezon nereden en azından onun üzerinde futbolcu olur bizim A takımda.
Biz bu sene gençlerimize de yöneldik. Hem tecrübeli futbolcunun yanı sıra şampiyon olduğumuz sene gibi nasıl genç oyuncularımız vardı öyle. Şimdi de bizim genç oyuncularımız var. Bence şu an baktığınızda bizim kazanımız hem Süper Lig'e çıkmak olacak hem de genç oyuncular olacak.
Başkanım, bu sene en büyük hayal kırıklığını nerede yaşadınız?
Bak bu çok <laughs> güzel bir soru. Baktığınızda birkaç tane var tabii ki. Ben Bursaspor Kulübümüzü 2003 yılından beri biliyorsunuz yöneticilik yapıyorum.
Biliyorum, evet.
Hiç bu kadar zor dönemde bu kulübü görmemiştim. Biz şampiyon olduğumuz sene de parasızlık yaşadık. O zaman da parasızlık çektik. Hatta çok kısıtlı transferler yaptık. Devre arası bir tane oyuncu aldık. İlk yarıya kadar hiçbir futbolcumuza para dağıtamadık. Ondan sonra, o zaman da sıkıntı yaşadık ama en azından borçlarımız çok fazla yoktu dışarıya. Şimdi baktığınızda herkese borç var. Esnafından tut, yani elektriği, suyu, personeli, devlet olan borcu, yöneticiler olan borcu, bankalar olan borcu, her tarafa borç var. Yani son 10 yılda gelinen nokta çok beklemediğim bir durumdu. Yani bu görevin altından daha rahat, bu kadar çok zorlanmadan kalkarız diye düşünüyorduk. Ama bu tabii ki Bursaspor sevdasından dolayı, yani zor, görev zor, zorluklu ama hizmet ettiğim için de güzel bir şeylerin olduğunu gördüğümde de mutlu oluyorum. Önemli olan Bursaspor'un tekrar Süper Lig'e çıkması ve tekrar 5 şampiyon olmuş kulübün içinde yer alması ve sürekli de ilk 5'e oynaması. Ama bundan sonraki süreçte de inşallah kendi ayaklarının üzerinde dönen bir Bursaspor'un oluşması.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Son olarak söylemek istedikleriniz varsa eğer.
Önce sağlık diyorum. Allah herkese sağlık nasip etsin. Ülkemizi de inşallah, dünyamızı da, ülkemizi de bu koronavirüsünden bir an önce kurtuluruz. Çünkü yaşam, hayat güzel. Hepimizin ailesi, sevdiklerimiz var. Tabii ki maddiyat, para da çok önemli ama sağlıktan önemli hiçbir şey yok. İnşallah Allah Rabbim bütün insanlara yardım etsin. Önümüzdeki sezonda inşallah Süper Lig'de birlikte görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. İnşallah. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
İyi yayınlar. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sporda bugün de Bursaspor Başkanı Sayın Mesut Mestan'ı ağırladık. Yarınki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Bizden bugünlük bu kadar.